Şimdi olması gereken e, yeni bir süreç, yeni fırsatları çözüme doğru götürme süreci olması lazım.
Evet.
E, şunu anlatmak istiyorum. on yıl önce Avrupa Birliği dinamiği önemli bir fırsattı. Şu ya da bu nedenle yitirildi. Burada bizim yanlış siyasetlerimizin de rolü oldu. Avrupa'nın genişleme stratejisi Kıbrıs'ta çözüm olsa da olur, olmasa da olur noktasındaydı. Çünkü Yunan veto, vetosundan endişeliydiler. Onların ana hedefi Rusya'ya doğru genişlemek, beş yüz milyonluk bir pazar yaratmaktı. O fırsat gitti. on yıl geçti, biz buzdolabındayız. Şimdi yeni bir fırsat daha doğuyor. Gerçi son dokuzuncu parselde yeteri kadar gaz bulunmadığı söyleniyor ama on bir tane parsel daha var. on ikinci parselde bulunan da eğer oradan o doğal gaz çıkarılıp Kıbrıs adasına gönderilir ve burada bir santral, sıvılaştırma demiyorum, santral kurulursa yüz yirmi yıl adanın her iki tarafına yetecek enerji var orada.
Hı hı.
Afrodit parselin. Bunu yabancı uzmanların bizzat ağzından dinledim. E, orada bir zenginlik var. O zaman bu zenginliği akıl işi değil mi? Savaş nedeni yapacağımıza akıl yoluyla paylaşalım.
Evet.
Bu adanın toprağını akıl yoluyla paylaşalım.
Evet.
Suyunu akıl yoluyla paylaşalım.
Mutlaka.